Fethiye Beşiktaş Taraftarlar Derneği Başkanı Özkan Torunoğulları beraberinde yönetim kurulu üyeleriyle birlikte AK Parti Fethiye İlçe Teşkilatı'na hayırlı olsun ziyaretinde bulundu. Sohbet havasında geçen ziyarette Fethiye Beşiktaş Taraftarlar Derneği Başkanı Özkan Torunoğulları, AK Parti Fethiye İlçe Başkanı Turgay Öztürk'e çiçek takdim etti.
Ve kendi yerine gel.
Fethiye Beşiktaş Taraftarlar Derneği Başkanı Torunoğulları şöyle konuştu.
Fethiye Beşiktaş Taraftarlar Derneği olarak Turgay Başkanı ve Yönetim Kurulu üyelerine seçildikleri zaman eski binalarında hayırlı olsun ziyarette bulunmuştuk. Ama kendileri bugün geldik, gördük, çok güzel bir binaya taşınmış. Bu da Turgay Başkanı ve Yönetim Kurulu arkadaşlarının bir eseri olarak Fethiye'de kalacak. Yani Fethiye böyle güzel bir ilçe teşkilat binası kazandırdıkları için Fethiye adına teşekkür ederim. Turgay Başkan'a siyaset hayatında başarılar dilerim.
AK Parti Fethiye İlçe Başkanı Turgay Öztürk de şunları söyledi.
Ziyaretimize gelen Fethiye Beşiktaş Taraftarlar Derneği Başkanı Özkan kardeşim ve yönetim kurulu üyelerine teşekkür ediyorum. Bizi hiç yalnız bırakmadılar. Eski binamızda da ziyarete gelmişlerdi. Şimdi yeni binamızda da hayırlı olsun ziyaretine geldiler. Kendilerine çok çok teşekkür ediyorum ve hoş geldiniz diyorum tekrardan. Tabii biz siyasetin içindeyiz ve bir taraftan da sivil toplum kuruluşlarıyla da diyalog halindeyiz. Herkes cesaret edip gelemiyor siyasi partilere. O açıdan da tebrik ederim başkanı ve yönetimini. Biz tabii sporun bir destekçisi konumundasınız. Ve sporla ilgili de Fethiye'de neler yapılabilir diye zaten istişare duyma gereği duyuyoruz. Onlar da hazır böyle sıcak temasta bulundukça da katkı vermiş oluyorlar bize de. Biz de Fethiye'de neler yapabiliriz diye daim onlarla konuşuyoruz, görüşüyoruz. Tekrardan teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. Sağ olun, var olun. Çocukluğumda Fenerbahçeliyiz ama çok fazla ilgilenemiyorum doğrusunu söylemek gerekirse. Bana takımı sorsanız sayamam o kadar. <laughs> Ama tabii çocukluğumuzda bir takım seçiliyor. Ben de Fenerbahçeli olarak.